otuz Ağustos Zafer Bayramı Erzincan'da coşkuyla kutlandı. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği kutlamalar renkli görüntülere sahne oldu. Erzincan'daki kutlamalar, belediye önündeki Atatürk anıtına çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Çelenk sunumunun ardından Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu, üçüncü Ordu Kurmay Başkanı ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Murat Ataç ve Belediye Başkanı Bekir Aksun, valilikte tebrikleri kabul etti. Törenin en coşkulu anı ise Ordu Caddesi'ndeki resmi geçit oldu. Protokol üyeleri halkı selamlayarak bayramlarını kutladı.
Bayramımız kutlu olsun sevgili Erzincanlar. Hoş geldiniz.
Askeri birliklerin geçişi vatandaşlardan büyük alkış aldı.
Geçiş yapmaktadır.
Geliyor, geçmişi geleceğe bağlayan, bin yıllık maziyi tek bilekle kavrayan. Geliyor, Mehmetçiğin elinde gelinlikler gibi parlayan. Geliyor, ışık ışık, dalga dalga vatan. Geliyor, cesaret ve kahramanlık ateşi.
Ellerinde Türk bayraklarıyla caddeyi dolduran Erzincanlılar, otuz Ağustos'un gururunu hep birlikte yaşadı.